Sosyal medyada hesabı olan, sayfası olan ve video yükleyen kardeşlerime sesleniyorum. Bakın hangi ameli yaparsanız yapın, ne kadar iyi işleriniz olursa olsun, eğer ki bu videoların arkasına müzikleri, fon müziklerini koymaktan vazgeçmiyorsanız ahirete gittiğiniz zaman bu size günah olarak yeter. Bırakın kardeşim bu işleri. Her şeyin arkasına müzik koyuyorsunuz. Sohbetin arkasına müzik koyuyorsunuz. Ezan okunuyor, müzik koyuyorsunuz. Kur'an-ı Kerim okunuyor, müzik koyuyorsunuz. Hoca bir yerden bir yere gidiyor, müzik koyuyorsunuz. Kabe videosu paylaşıyorsun, müzik koyuyorsun. Medine-i Münevvere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın videosunu paylaşıyorsun, müzik koyuyorsun. Her şeye müzik, her şeye müzik. Rahmetli Timurtaş Hoca sohbet ediyor, müzik dinlemek diyor. Caiz değildir diyor. Onun arkasında da müzik var ya. Bugün birçok hoca efendilerin yapmış olduğu sohbetlerin arkasına kesitler yapıp kısa kısa bir iki dakika o videolar kesiliyor. Hepsinin arkasına müzik koyuluyor. Allah Azze ve Celle bundan razı değil. Bak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem razı değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu dünya hayatına geliş sebeplerimden bir tanesi çalgı aletlerini kırmak için gönderildim buyuruyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müzik zinaya götüren en büyük sebeplerden bir tanesi buyuruyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim lezzetlenerek müzik dinlerse onun kulağına kurşun damlatılacak. O cennet musikisini duyamayacak cennete girse bile. Şimdi böyle tehlike varken sen İslami olan her şeyin içine müzik koyuyorsun. Hadi İslami olmayan insanları anlıyorum. Onlar cahilliklerinden, bilmediklerinden koyuyorlar. Ama sen koyamazsın. Sen Müslümansın. Sen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davasına sahip çıkacak olan kimsesin. Sen bilinçli olan kimsesin. Bugün şehit cenazesi oluyor. Videosunu paylaşıyorsun, müzik. Değil mi? Cübbeli Ahmet Hoca sohbet ediyor. Kesit yapmışsın ondan. Arkasına müzik. Ya kim olursa olsun fark etmiyor. Yapma kardeşim bunu. Bakın bir daha söylüyorum. Hangi güzel işi yaparsanız yapın. Bu günah ahirete gittiğiniz zaman size yeter.